Merhaba arkadaşlar, günaydın hepinize. Şu anda biliyorsunuz dün ilk videomdu, bugün de ikinci videom arkadaşlar. Dünkü videomda biliyorsunuz, yani bildiğiniz kadarıyla kardeşimle PUBG oynamıştık arkadaşlar. Bugün de sizlere bir günümün rutinini çekeceğim arkadaşlar. Yani gün içinde ne yapıyorum, ne ediyorum, bunları sizlere arkadaşlar göstereceğim. Ben arkadaşlar saat şu an 11'i çeyrek geçiyor. Arkadaşlar yani ben geç kalktım biraz. Bunun sebebi de gece geç yattım biliyorsunuz. Şubat tatili girdim. Bu yüzden artık ben çok erken yatmıyorum. Aslında normalde de 12'de falan yatardım ben, 12-12.30 gibi. Ama uyku tutmadı beni dün. O yüzden biraz geç yattım, 2.30'da. Ama gene kalktım ben, yani erken kalkmaya alışık bir insanımdır. Okula giderken de böyleydim. Arkadaşlar bu arada gördüm bir sürü kişi izlemiş. Yani en son gördüğümde 15 kişi izlemişti. Bakalım arttı mı? Bakacağım şimdi arkadaşlar. Umarım artmıştır. Arkadaşlar izledikçe de abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz de çok mutlu olurum. Sabah böyle başlamak istedim. Böyle bir video çekerek size. Evet arkadaşlar, ben şimdi elimi yüzümü yıkayıp kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da hazırlanıp dışarı çıkacağız. Dışarıda biraz işlerimiz var birkaç. Bir yere gideceğiz. Beni de dışarıda görebilirsiniz. Göreceksiniz arkadaşlar. Yani dışarıda da video çekeceğim. Yani gün içinde tekrar çekeceğim videolar koyacağım. Şimdi arkadaşlar kahvaltı falan yapacağım. Elimi yüzümü de yıkayayım. Ondan sonra hazırlanırken görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi dışarıdayız. Çıktık, hazırlandık. Misafire gidiyoruz. Şimdi BİM'e geldik.
Arkadaşlar şu anda BİM'deyiz. Arkadaşlar şu anda marketteyiz. Bir şeyler alacağız.
Evet arkadaşlar, markete geldik. Şu anda BİM'deyiz. Evet arkadaşlar, biz şu anda hazırlandık, çıktık. Markete geldik. Şu anda misafirliğe gidiyoruz. Umarım sesim geliyordur maskeden.
Biraz da burada ses var.
Evet. Şimdi çıkacağız. Kasadayız. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. Çıktıktan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz geldik şimdi. Misafirlikteyiz şu anda. Şimdi bir şeyler yapılmış yemek olarak. Onlardan yiyeceğiz. Sonra ben tekrar dışarı çıkmak zorundayım. Bir yere gideceğim. Dişçiye gideceğim. Diş çektireceğim. İnşallah kötü şeyler olmaz. Duru da geldi arkadaşlar bu arada.
Evet geldim arkadaşlar, buradayım. Merhaba.
Evet arkadaşlar. İnşallah acımaz. Korkuyorum biraz ilk defa çekeceğim için. İşte öyle arkadaşlar. Oraya dişçiye gideceğim. Ondan sonra da eve geçerim. Rutinim böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben size öpüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay.
Duru'cum bir şey söyle. Evet Duru'cum bir şey mi söyleyecektin?
Bay bay. Yok, bay bay.
Tamam Duru'cum. Evet arkadaşlar, Duru size görüşürüz diyorum.
Bay bay.
Ben de size görüşürüz diyorum arkadaşlar. Ben
Ben içeri gidiyorum arkadaşlar. Bay bay abla.
bay bay Duru'cum. O zaman arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Ben dişçiye zaten dışarıda devam edeceğim videoma, haberiniz olsun. Size öpüyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu anda ben çıktım. Gidiyorum. Doktora gidiyorum, dişçiye. Çok korkuyorum ama ellerim biraz soğuk. Stresten soğudu ellerim. Dışarısı çok rüzgar. Çok bir yolumuz kalmadı, gidiyorum. Çekeceği tam belli değil zaten. Çekmeyebilir. İnşallah sesim geliyordur bu arada maskeden. Ağlamak istiyorum ben. Dişçide şey yapamayacağım. Çekemeyeceğim. Ama dişten çıktıktan sonra tekrar görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben şimdi dişçiden çıktım. Dişimin çekilmesi gerekiyormuş. Perşembe günü, bu perşembe günü. Dişime gidip çektireceğim arkadaşlar. Yani yorumlara acıyor mu acımıyor mu diye yazarsanız mutlu olurum. Ben korkuyorum bayağı. Zaten dişini çekenler bilir acısını arkadaşlar. İnşallah da sesim geliyor bu arada. Burada çok ses var şu anda. Çıktık, akşam oldu zaten.
Böyle arkadaşlar. Etraf karardı. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar hava bayağı soğudu. Hatta şu kapşonumu çekmek istiyorum. Bayağı. Hava bayağı soğudu şu an, pardon. Hava bayağı soğudu şu an arkadaşlar. Üşüdüm biraz, dondum. Şu anda biraz rüzgar geçti en azından. Şimdi arkadaşlar ben eve geçeceğiz şimdi biz. Evde size çok güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Hazırda kalın. Yani izlemeye devam edin. Sizleri seviyorum. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda eve geldik. Biliyorsunuz sizi dışarıda bırakmıştım. Şimdi eve geldik. Biliyorsunuz rutinimiz hala devam ediyor. Hani bildiğiniz kadarıyla sizlere büyük bir sürpriz var demiştim. Ve o büyük sürpriz de yanında. Şu anda o büyük sürprizin yanına doğru gidiyoruz. Büyük sürpriz!
Bye.
Dilan Gürol arkadaşlar. YouTube'da büyük bir YouTuber kendisi. 3 videosu var. Kanalı takip edin arkadaşlar lütfen. Dilan Gürol diye yazıp takip ederseniz mutlu oluruz. Onun da kanalı var, YouTube kanalı. O yanıma geldi şu an. İkimiz bir YouTuber'ız artık.
Evet, Zeynep'in kanalına da abone olmayı unutmayalım.
Teşekkür ediyorum. Evet, Dilan ablamın da kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Rica ederim.
Beğenmeyi de unutmayın. Benim kanalıma da abone olun. Şimdi o zaman devam edelim. Dilan ablamla birlikte biraz sohbet etmek istedim. Yanıma geldi şu anda. Ona biraz sorular soracağız.
Evet.
Evet Dilan abla, YouTube'a nasıl başladın?
YouTube'a başlamak zaten izliyordum. Çok istiyordum. Çok izliyordum YouTuber'ları. Çok hoşuma gidiyordu. Ben de yapmak istiyordum. Bir gün öyle otururken dedim ben de çekmeliyim dedim. Öyle başladım Zeynep'ciğim. Sen nasıl başladın?
Ben de teyzem sayesinde başladım arkadaşlar. Bana bir özgüven getirdi kendisi. Bir cesaret et dedi. Ben de öyle bir şekilde kanalımı açtım. Dedi sana bir kanal açalım mı dedi, YouTube kanalı. Ben de olur dedim. Öyle başladı yani.
Çok güzel olmuş. İnşallah yeteneklerini arttırırsın.
Teşekkür ederim.
Sana inşallah faydalı olur.
Teşekkür ederim. Sen de. Teşekkür ederim. Ne tarz YouTube videoları çekiyorsun peki?
Ben daha çok böyle vlog tarzı çekmeyi seviyorum. Gezmeli falan. Ama koronadan dolayı gezemediğimiz için, okulum da bittiği için şu anlık bir şey çekemiyorum.
Evet.
İnşallah korona azaldığında ya da bittiğinde devam edeceğim.
İnşallah arkadaşlar. Ben de çok dışarıda rutin çekemiyorum. Evde bulmaya çalışacağız artık. Biz çocuk olduğumuz için yani daha çok oyun şeyleri de olduğu için daha o bakımdan şanslıyız.
İnşallah bakalım. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, inşallah bizim gibi böyle YouTuber'ların yolu açık olur.
Arkadaşlar denemek isteyen herkes denesin, kendine güvensin. Şunu da söyleyeyim. İzlediğimiz kadar kolay değil aslında. Yani öyle biz izlerken aa ne var bunda, oturuyorlar, para kazanıyorlar da oturuyorlar video çekiyor. Öyle olmuyor kesinlikle. Her videoda bir emek var. Her videoda çaba sarf ediyoruz. Yani Zeynep için hayırlısı neyse o olsun diyorum.
İnşallah.
Umarım yaparsın.
Teşekkür ederim. Senin için de olsun. Evet, Dilan ablama katılıyorum arkadaşlar. Yani ben dün o videoyu yani neredeyse 4-5 saatte anca yükleyebildim. O kadar zor ki. Yani öyle bakmayın 2 dakikada yüklenir bu diyecek bir şey değil Dilan ablamın da dediği gibi.
Evet.
Yani öyle oturup da bunlar dediği gibi Dilan ablam da para kazanıyor diyemeyiz. Yani durum biraz zor yani. Öyle beklediğimizden de kolay bir durum değil yani.
Evet.
Ben de şu anda tabii zorlanmıyorum ama ileriki zamanlarda biraz zorlamalara gireceğim tabii.
Büyük ihtimal evet.
Evet. Evet arkadaşlar, biraz da pandemiden bahsedelim diyorum. Bu pandemide karantina nasıl geçti Dilan abla?
Karantinam hiç eğlenceli geçmedi öncelikle. Zaten zor alıştık bu sürece.
Benim de. Evet.
Ki ben gezmeyi çok seven bir insanımdır ama maskelere, eve alışmam zor oldu.
Ben de. Yani ben de mesela dışarı çıktığımda artık eskisi gibi maskeli olduğum için hiçbir yere değmiyoruz. Hep dezenfektan eğlendiğimden bir keyif alamıyorum açıkçası.
Evet. Evet, biraz öyle oldu.
Evet.
Okullar da biraz zorlandı.
Evet, aslında ben okulumu çok özledim. Ama işte gidemiyorum.
Bakalım inşallah düzelir bu durum bütün ülkeye.
Korona. İnşallah. Aynen, inşallah düzelir arkadaşlar. Biz de evde kaldık. Yani karantina karantina ev artık. Öyle arkadaşlar. Evet, şimdi biz arkadaşlar veda ediyoruz. Bir şeyler oynayacağız. Oyunları oynarken de gene görüşeceğiz arkadaşlar. Dilan abla da olacak bu arada. Sizleri çok öpüyoruz. Dikkat edin kendinize. Birazdan görüşürüz.
Zeynep'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, Dilan ablamın da unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, saat şu anda bayağı geç oldu. Biz de arkadaşlar şimdi yatacağız. Biz oyun falan oynadık arkadaşlar. Biliyorsunuz İlhan abla gelmişti. O da bizde kalacak bu akşam, yarın gidecek. Şimdi arkadaşlar saatte göstermek istiyorum arkadaşlar. Saat neredeyse 1'e geldi. Şöyle bir saniye yansın arkadaşlar. Şimdi ben de yatacağım. Sizlerle bugün videosunu kapatmak istedim. Rutinimizi bitirelim istedim. Arkadaşlar umarım rutinimi beğenmişsinizdir. Bence güzel geçti. YouTuber'larla konuştuk. YouTuber'lar yani. Size çok ama çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.